Evet, günaydın. Bugün Fas'taki üçüncü gün, Marakeş'teki ikinci gün. Bahia Palace'a geldik şimdi. Giriş yetmiş dirhem verdik. Bence biraz fazla gibi ama bakalım içeride neler var. Göreceğiz şimdi, değecek mi? Evet, Bahia Palace'ı geziyoruz. Size de gösterdim. Burası gerçekten güzelmiş. Değdi gibi yetmiş dirheme. Evet, sürekli para hesabı yapan gezgin. <laughs> Ge- giriş ücretleri de değecek mi diye değerlendiriyorum. Sizin için de iyi oluyordur. Böyle bir bahçesi var. Yani buraya gelmişken El Badi Palace hemen yakınında. İkisine bir uğruyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayın. El Badi Palace'a geldim. Bahia'ya yakın olduğunu söylemiştim. Buranın da giriş fiyatı aynı. yetmiş lira. kırk lira falan yapıyor. Buranın bir özelliği var. Ee, böyle havuzlarda bahçeler var ve duvarlara bakılırsa bin yıllık falan olması lazım. Bakmadım tam tarihine ama gerçekten çok eski yapılar. Güzelmiş, beğendim ben burayı. Bir yer var çok özel. Şimdi oraya bulacağım.
You open up a world behind stars. You make me see the things I never saw. With you, I know that this is all, so we don't need to take it slow. If you want me, then I believe.
El Badi Palace'ın en güzel yeri burası. Zaten şu ana kadar gezdiğim en güzel yer de burasıydı. Burayı mutlaka not edin. Peki Marakeş'te dışarıda yemek yemenin fiyatları nasıl? Lüks yerlerin haricinde bir de böyle büfeler var. Elimden gelince her yerde size göstermeye çalışıyorum. Fiyatlar. Şöyle bir tavuk dürüm söyledim. Size gösterirken biraz döküldü. Kedi de gelip yiyor onu. yirmi dirhem yani. Şimdi koştur koştur hemen gittik. Otelimizden valizleri falan kaptık. Taksiye bindik. Elfena Meydanı'nda. Saat bire kadar açık Elfena Meydanı. Yani taşıtlara. Sonra kapanıyor. Sadece yaya geçidi oluyor. Yani Scarabeo kampa gidiyoruz. Normalde yüz euro falan, yüz on euro falandı shuttle servisleri. Taksi ne yazar bilmiyorum ama biz bir tanıdık vasıtasıyla taksici ayarladık. seksen euroya gidiş geliş anlaştık. Yani kırk euro vereceğiz gidişte. Yarına gelip bizi gelip alacak. Scarabeo kampın detaylarını gidince sizlere göstereceğim.
Evet arkadaşlar. Şimdi kampına gidiyoruz. Ee, yol bire kadar açıktı taksi yolları. Sonra yaya yoluna dönüşüyor.
Evet, beklenen yere geldik gibi. Scarabeo Camp. Scarabeo Camp diye başınızın etini yedim. İşte Scarabeo Camp'tayım. Şurası hemen ofismiş. Şunlar tuvalet. Burada böyle alanlar var. Bakalım bizim odamız neresi? Burası ortak alan sanırım. Yes. Fransızca hakim tabii. Bakar mısınız? Böyle kullanabileceğiniz ortak alanlar var. Biz nerede bekleyeceğiz?
Biz şimdi e, kahverengi çadırda bekleyeceğiz. Sonra
Ne anlattı ben yokken?
ortak tuvaletlerimiz var kullanım alanlarında. Ne yazık ki herkesin kullandığı tuvalete kullanacağız. Burada akşam bak çok güzel olacak. Orada.
Ne var orada?
Ateş başında oturacağız akşam çöl soğuğunda.
Tam arkamdaki yer kalacağım oda. Hadi gelin içeri gezelim biraz.
Uh, do you want now the light, sir, or
Yes yes. Şey mi, ışığı mı soruyor?
Şimdi mi istiyorsun?
Evet.
Okay.
Burada banyo ve tuvalet var. Şöyle. Evet. Banyo alanımız burası. Tuvalet. Evet, şimdi Scarabeo Camp'ta fotoğraf çekimlerine biz başlayacağız. Burası böyle detayları gösterdim size. Kalabileceğiniz, hatta baş başa gelebileceğiniz beş altı kız grubu gördüm. Erkek grupları gördüm. Bu şekilde gelebileceğiniz bir kamp yeri. Biraz lüks kamp yeri. Fas'ta bir de böyle e, Bedevilerin, Berberilerin yaşadığı çöl kampları var. Orası Marrakeş'e sekiz saat bir uzaklıkta olduğu için, yollar da zorlayıcı olduğu için biz tercih etmedik. Ama siz tercih size kalmış. Onların bir gecelik turları beş yüz lira, yedi yüz lira falandı. Burası biraz daha pahalı. Zannediyorum iki bin civarıydı. Yani Scarabeo Camp'ta gördüğünüz gibi şimdi ben böyle giyindim birazcık. Burada güzel fotoğraflar çekilmek için. Gelirken yanınıza traditional şeyler bulmayı unutmayın. Keten gömlekler, keten pantolonlar getirin ya da benim gibi çarşıdan satın alırsınız. Bu ama galiba ikinci el. Bana bunu çaktılar. <laughs> Ayıptır söylemesi. Ama olsun, fena değil. Fotoğraf için kullanacağım zaten.
Akşam yemeği için üstlerimizi değiştik ve yemeğe geldik. Ateşler, mumlar yakılmış. Canlı müzikle şarkı söylüyorlar. Bakalım yemekte neler var.
Years gone by and still was done come easily. Like a sorry, like a sorry. Forgive me. It's all that
Thank you.
Yeah, out of my life, I live in regret. Yeah, while he watched T V, I didn't spend the time I should.
Two different tagine today, okay? Tagine with chicken and vegetables tagine.
Günaydınlar tekrar. Keyifli bir akşamın ardından şömine başında çadırımda konakladım. Şimdi de kahvaltıya gidiyorum. Kahvaltı yaptıktan sonra şehre döneceğim, Marakeş'e. Kahvaltı nasıl onu da sizlere göstermek için kameramı da yanıma aldım tabii.
Qu'est-ce que c'est déjà?
Ça, c'est du mille trous. C'est du pain. C'est comme celui-là, mais c'est une façon d'autre façon de le cuire.
Ah oui, et ça, par exemple, on, on met du miel dessus.
Ça, c'est du brick. Du miel, c'est très bon ça avec du miel.
Bon, ben, je vais prendre ça.
Evet, şimdi Scarabeo kampa veda ediyoruz. Birazdan taksi şoförü gelecek. Scarabeo kampın normalde shuttle'ı var. Mailleşirken shuttle servisini rezervasyon yapabiliyorsunuz. İşte e, yüz on euro, yüz euroya falan geliyor ama ben taksiciyle anlaştım seksen euroya. Dün getirdi, bugün de gelip alacak. Scarabeo kampa veda etme vakti geldi. Marakeş'te bir günümüz daha var. Yarın da trene binip e, Casablanca'ya geçiyoruz. Direkt havalimanına buradan tren var. Yeah, say hello just.
Hi. Hello.
Dün akşam Amerikalı tanıştığımız arkadaşlar birazcık ateş başında sohbet etmiştik. <laughs> Onlarla da vedalaşıyoruz. Çölden sonra Marakeş'e döndük. Kendimize bir gecelik bir otel ayarladık. Bahçesi, havuzu, yani riad ortamı çok güzel. Ama gördüğünüz o da birazcık şeyle, ne derler, rutubetli gibi. Ama şöyle gösterebilirim güzelliği.
Merhaba. Marakeş'teki son günümüzde evet, Majorelle Garden'a geldik. Burası buranın en güzel yerlerinden biri. yetmiş dirhem girişi var. Her yerle aynı. İçerisinin çok güzel olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bakalım burayı görelim. Biraz önce aldığım bilgiye göre, yani burada bir çalışana sordum. Tam olarak dokuz bin yıl dedi ama böyle bir rakam yok. Bence yanlış söyledi. Burada zamanında Afrikalılar yaşamı, bin yıl önceden beri yaşam var dedi. Ama böyle bir rakam olduğuna ben inanmıyorum. Yanlış anlamış olabilirim ben. Ama çok eski bir yapıymış. Burada bir yaşam varmış ve burayı şimdi böyle Majorelle Gardens diye bahçelendirip, bahçelendirip bakımlı hale getirmişler. Her yerde kaktüsler var. Afrika'yı simgeleyen sarı, lacivert, Fenerbahçe. Fenerbahçe değil de işte Afrika'yı simgeleyen renkli bina falan var. Bina dedim ev yani, iki katlı. Çok hoşuma gitti burası. Bence buraya girmeye değer. Le Jardin Secret'a biz girmedik. Küçük bir bahçeydi. Parası yakın bir paraydı. Değerli bulmadık orayı. Buraya gerçekten girmeye değer. Burayı tavsiye ediyorum. Şehre beş dakika uzaklıkta, beş on dakika taksiyle. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir turun daha sonuna yaklaşıyoruz Marakeş'te. Birazdan trene binip Casablanca'ya doğrudan havalimanına Marakeş'ten tren var. Bu bilgiyi unutmayın. Bu trenle direkt havalimanına gideceğiz. Bir aktarma yapacağız. Kolay. Ondan sonra da Air Arabia'nın uçaklarıyla direkt Sabiha Gökçen'e uçuyoruz. Fas'tan. Görüşürüz. Casablanca'da Muhammed Havalimanı'nda şimdi Air Arabia'nın kontöründe check-in'imi yaptım, biletimi aldım. Buraya Marakeş'ten söylediğim gibi trenle direkt geldim. Bir tane aktarmayla çok kolay. Şimdi buradan direkt Sabiha Gökçen'e uçacağız. Size uçaktan da birkaç kare vereceğim. Gündüz havalanacağız, dış çekim de yaparım. Ve sonra da turun sonuna geleceğiz. Kanala abone olmayı unutmayın. Bu videoyu sevdiyseniz lütfen likelayın ve yorum atın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Right airport Tower zero one, Q N H one zero two one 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 four three five. Maroc two one zero Bravo Heavy, Juliet nine, request pushback.